Bugün Mafia 2'ye devam ediyoruz.
Oh, here's a good one.
Aynı anda çekiyorum. O yüzden yorumlarımı çok görmüyorum.
Hey, do you know the difference between sex and conversation?
Zaten yorum yapmıyorsunuz.
No? You want to go back to my place and talk?
You got problems, you know that?
Devam ediyoruz abi işte. 40 dakikalık olmuş. Biraz kontrol ettim, sıkıntı yok. Ses kontrol ettim.
How about this one? Why don't we go back to my place and play house? You be the door and I'll slam you.
Oyun fena değil. Şu anlık çok
Oh, that was bad.
Hey, when you measure seven soft, you don't have to be good with words.
ama çok kötü değil. Oynanmayacak kadar kötü değil.
You get my drift? Watch where you're going!
Crack zaten. Ananısını sikeyim. Polis miydi o? Yok. Oğlum. Keşke açık dünya olmasaydı ya. Ne bileyim.
That's Mike's junkyard there. Just drive through the gate.
Sen salak mısın? Sikik. Ananı bir cicini götten. Bu oyunu ama Türkler çok seviyor abi.
Hey, look who's here.
Hey, Mikey boy, what's going on? Shit, Mike, you can wash your fucking hands once in a while.
Bu arada facecam kapanabilir.
Now I need a fucking bath.
O yüzden özür dilerim.
Hey, I've been working.
Şarjı azaldı.
Working people occasionally get dirty, you know.
Pili bitmiş oldu.
Besides, I just wiped them off.
Çünkü biraz ısındı.
With what? The same fucking rag you used to clean the toilet, you filthy fuck?
Put a lid on them. What are you, from the health department, or you want to do some business?
<laughs> Business, of course. This here's my friend Vito. Vito, this is Mike Bruski.
Pardon.
But don't shake his hand. I ain't got that much soap in him.
Nice to meet you, Vito.
Hey, me and Vito go way back.
Şu mikrofona vuruyorum ben sana ya.
He just come back from overseas and he needs some cash. So I figure he can help with your supply problem. I can vouch for him.
Uh-huh. Okay. Joe told you about our side business, right?
Yeah.
I only want regular cars, nothing fancy. You get a cut of every car. I take as many as I can handle. And don't bring no cops around, okay?
Buna araba çalacağız galiba.
They follow you here. I don't know your ass from Jesus. You get me?
Got it.
God damn it, Mike. You put your grubby mitts on my fucking coat. I paid a fortune for this thing.
All right, calm down or I'll stick 'em up your ass, you
<laughs>
You know, dry cleaning costs these days, plenty.
Jesus Christ.
And who knows if they can even get this filth out.
You shut up? Vito, listen to me. I need a Walter Coupe today. I got a few people looking for parts and I can't find a car.
Yine evde garanti yayın yapacağım.
Because you don't know where to look.
Çünkü şu Allah'ın cezası Millennium ve
Every time I drive down Huntley, I see one parked by a bar there. I think the place
neyse.
is called the Lone Star.
Şu Millennium ve Türk Telekom'dan kurtulacağım abi sonunda.
Isn't that a move in your neighborhood? I'll stick out like a sore thumb.
All right, look, I'll give you 350 bucks for it.
Çok kötü.
It's worth the risk, right?
Çok kötü. Umarım TürkNet'e geçmeyi düşünüyorum.
400.
All right, deal.
Ya da Kablonet'e.
All right, Vito, come on, let's go. Andiamo. Meantime, I'll be sending you the cleaning bill for my coat.
Yine eve taşınabiliriz. Öyle bir durumlar var şu son 2-3 gündür.
Yeah, I'll change my address, you rat prick.
Okay, listen up. This is your maiden voyage, so to speak.
Umarım hayırlısı olur abi.
So try not to fuck it up, huh?
Yayınlar yaparım. Mikrofon falan alacağım.
Here, Vito, take this, just in case.
Hey, nice.
Aa, hele şükür silah.
Hey, Mike, you mind if I test this thing out here?
Sure. Knock yourself out.
Bu nasıl araba amına koyayım?
Here you go. Aim for that old wreck over there.
Kanka sen askersin zaten. Silah sesleri biraz kötü gibi ya. Benlik değil. Çok beğenmedim. Tamam da. Ne Quest'im nerede? Mermim bitti amına koyayım.
Hey, I need some more ammo.
Of course you do. Here you go.
Tekerleklerini ateş edecekmiş, pardon. Okuyamadım.
Hey, you ain't a bad shot. Hey, Vito, see if you can hit the gas tank.
Benzin tankı mı? Şu değil mi oğlum? Ha? Kanka.
Hey, I need some more ammo.
Of course you do. Here you go.
<laughs> Alabildiğimiz kadar alalım da. Abi benzin tankı dediği herhalde şu. Kanka görmüyorum ki.
Ah, shit. Did I leave gas in that thing?
There's a Pollock joke there, but I'll leave it alone.
Oh, yeah, that reminds me. Fuck you.
All right, that's enough shooting. We got work to do.
Tamam, böyle koşma artık. Evet, şöyle silah sakla. Saklayalım. Kaydettik. Kanka biraz daha ammo atsana bana. Şu arabayı binelim de. Görev gidelim. B'den burada araba satacağız, anladım abi. Şu göreve gidelim. Şurada. Karlı falan. Oha amına koyayım. Karlı falan çok hoş yani. Ben bayağı beğendim o yani temasını. Virgül tuşunu mu? Kapatmak için neydi ya? Neyse sonra bakarım. Günde 2 bölüm bile atabilirim.
All right, go out the way we came in and get on the main highway going west. Don't go back through the city.
Tamamdır kral, tamam. Şurada polis arabası var. Dikkat abi.
Go right up here.
So how's it feel to be back?
Oyunda ben crack yaptığım için olabilir bilmiyorum ama
Good. Feel a lot better with some money in my pocket.
Hey, what's the rush?
biraz sanki optimizasyon sıkıntısı var.
Money don't buy you happiness, you know.
Get the fuck out of here.
Steam'den alsaydım belki böyle olmazdı, bilemiyorum.
I was just fucking with you. Don't worry about the money. This little job is just the beginning.
Optimizasyon dediğim yani
Pretty soon you'll be rolling in it.
bu oyunu net benim bilgisayarım kalır abi.
So, Sand Island's still the same shithole it was when I left?
GTA 5'te ben 100 Ultra'da 1080p'de.
No, the place actually ain't too bad now.
Çünkü monitörüm 2K destekli değil.
No shit. How the hell that happened?
144 Hz 1 ms.
All the moolies flew south for the winter.
Benim için o kadar önemli değil.
Of course it's still a shithole, Vito.
2K'mış, 4K'mış.
You only been gone a couple of years.
Tabi olursa güzel abi de.
Gonna take a lot longer than that for that neighborhood to turn around. Them people multiply like rabbits. What are you gonna do?
144 Hz benim için önemliydi.
It's even worse than when we was kids.
Ben onu aldım.
They even got some kind of gang there now.
1 ms zaten.
What's their fucking name?
İşte o yüzden abi.
The Beamers, the Boomers, something like that.
Yani net kaldır GTA 5'i
I don't fucking know.
Wow, that's just fucking great.
Hey, what are you worried about?
1080p Ultra'da abi 160 FPS'lerde neredeyse oynuyorum.
They're animals. All they do is sell dope and kill each other. They ain't gonna bother a guy like you. And even if they do, that's why I gave you that pistol.
Bu arada
Oh, by the way, you're carrying a gun now?
önceki videoda şey de demiştim.
What's the deal with that?
Can't do business without it these days, especially in this fucking neighborhood.
Nedir?
You, really know how to inspire confidence, you know that?
Nedir abi? Söyleyin chat. Chat dedim işte. Troll. Sonra Furkan ya da Alper demesin <laughs> videolarında neden chat diyorsun salak salak. Canım istiyor. Sana ne orospu çocuğu.
Take a left up here.
Buradan sola yukarı kır. Yukarı. Burası yukarıymış. Şey yapacağız abi. Borderlands 2 videosu gelebilir demişim önceki videoda.
Wow, I forgot how nice this neighborhood was.
Ama gelmez Borderlands 2 videosu.
You know something? One of these days, I'm gonna buy a house here.
Ben kendim oynarım. Yanlışlıkla oynamıştım.
Look at this guy. Ain't even back a day and he's too good for his old neighborhood.
Ananı...
Hey, what are you breaking my balls for? I'm just window shopping.
Neyse.
It'll be years before I could afford a place like this.
İşte öyle.
<laughs> You got champagne tastes and beer pockets, my friend. Don't worry, though. I'm gonna help you change that.
Salak piç yüzünden polis sana ceza kesmek istiyor. Niye istiyor ki? İstemesin. Yalnız polisten kaçmak sanki biraz kolay. 2 metre yürüdüm GTA 5'te orospu çocukları bırakmıyor yakamı. Ama ben GTA 5'te genelde saklandım.
It's that cream-colored baby over there. Be careful. Do it quick and get the fuck out of there. Break a window if you have to and go.
Bu video 20 dakika olabilir.
I'll wait for you back at Mike's.
What if I run into problems?
Then you deal with them. Look, consider this a test. If you fail, I hear they're hiring down at the factory.
Right, just asking.
Good luck, pal. I see you back at Mike's.
Mike'ın mekanında görüşürüz. Arabayı çalalım. Burada birisi var. H tuşuyla ne yapıyoruz? Ha, tamam. Oh.
Shoot that motherfucker!
Ananın amı. Tövbe tövbe.
Ah, shit.
Now you're gonna Bitch.
Neredesin sen? Oğlum ekran direkt kırmızı oldu. Piç herife bak ya. Biz bunu öldürmedik mi oğlum? Aha.
Hey! Hey, what you doing, motherfucker?
Oo çatışma güzel. Bebeğim come here. Siper savaşlarına hoş geldiniz.
Come get some, greaseball.
Bildiğiniz üzere bu siper savaşı olayı abi aslında şeyin olayı yani Gears of War. Gears of War'la gelmişti. Dur abi şu kilidi açalım. Maymuncuk işlemi yapalım bir. Dur nasıl yapıyoruz lan? İngiliz anahtarını kullan. Hah. Bu tekneymiş mesela. Hoş oldu. Anasını sikeyim. Bekle, in arabadan abi. Ben şunları çatışacağım. Gel. Gel diyorsun. Bak dokular bir tık kötü sanki. Şu. Gel. Anasını sikeyim. Öleceğim.
We gonna kill this motherfucker.
Kill this motherfucker. Pikle.
This one's for you, greaseball.
Pikle. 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 Kanka görmedim. Pikle tekrar. Dur ya üstüne koşacağım senin. Eğimleri iyi ya. Onların da.
Here's a bullet for your mama, motherfucker.
Mermim azaldı. Sakla abi şu silahı. Şu kameranın sallanması koşarken bence gerçekçi yapmak istemişler galiba ama ben beğenmedim yani. Yeni nesil oyuncu bence sayılmam bu arada. Bombers çetesinden kaç. Ananı sikeyim. Bombers çetesinden kaçtıktan sonra polisler takılacak değil mi? Bu nasıl müzik amına koyayım? Şu ayarlardan bakalım ya. Seçenekler, kontroller abi. Klavyeyi ayarla. Eylem yukarı aşağı. Araba kullanırken frene bas, geri git, arabadan çek, görüş değiştir. Sonraki radyo kanalı, önceki radyo kanalı, arkaya bak. Oo, hız limitleyicisi varmış. Tamam.
Arabanın içinden göremiyoruz bak. Ben isterdim abi. Arabanın içinden göreceksin yani. Bildiğiniz üzere Mafia 3 GTA 5'te kapışıyordu abi. Lan sal beni, sal piç. Bir arabanızı çaldık alt üstü ya. Tabi o zamanlar arabalar ne kadar değerli. İşte tabi şu anda da değerli. Kanka sen piç misin? Şu hissi nasıl çözeceğim bilmiyorum. Şu herif de bir salmadı ya. İnip çıkıp vuracağım da. Sıkıntı olacak. Kanka çık. Ananı tövbe. Oha oğlum, canımız kırmızıya nasıl indi lan? Arabanın boku çıktı. Tabi. <clears throat> Benim tabi efsane sürüş yeteneklerimle birleşince harika oluyor. Mike'ı tek parça haline götür. <laughs> Oyun bile demiş ama. Acaba yeşil ışıkta geç, kırmızı ışıkta geç olayı var mı? Yoktur. Oh. Oh, ezan da okundu videoda. Önceki videoda da düğün vardı değil mi? Özür dilerim. Buraları kesmesem mi? Şu camı kapatmaya gitsem falan. Doğallık diyoruz yani. Neyse gerek yok ya. Ezan oğlum işte ya. Herkes duyuyor Türkiye'de yaşayan. Ha, sarırsan duymayabilirsin tabi. Hey dostum, sarılarla dalga geçmemelisin. Bana Eren geçen gün çok iğrenç bir video attı. Onu da Yusuf Berke atmış. Dur lan dur dur, çok sık. Adamla karı sıkışırken karı adamın sikinin üstüne sıçıyor abi. Midem kalktı amına koyayım. Çok kötüydü. Bayağı kötüydü. Dur, polis var. Riverside'a geldik. Yani şurada gun shop var aslında. Kanal değiştir diyorum, olmuyor ya.
Kardeşim drift'i gördün mü? Şu görevi de yapalım. Güzel ya. Yavaştan işler bir anda patlayacakmış gibi duruyor. Ben Marvel Spider-Man PlayStation 4 olan özel oyundaki o işlerin bir anda patlamasını çok sevdim. Şehir birden kaosa dönüşüyor. Çok hoş abi. Çok sevdim yani. O yüzden her oyunda bekliyorum.
Hey, mission accomplished. How'd it go?
Mesela GTA 5'te de öyleydi.
Yeah, piece of cake. Except for the fact that the car belonged to a bunch of moolies who immediately tried to kill me right after I left.
En son onu oynadığım için söylüyorum. Son görevler çok harikaydı.
Probably the bombers. Not just their neighborhood.
Çatışma olarak.
Guys like that, you don't have to worry about them. They just hang out on the street, talk shit, steal shit, and smoke dope. Let's see what we got.
GTA 4'te oynayabilirim bu arada.
Nice. No stains. Clean. The lowlife get the money for this. Probably stole it himself. It's nice, though.
Bu arada Valorant videoları gelebilir.
How much did I say I give you for it again?
Gelecek. Net.
600.
<laughs> Oh, I like you, buddy Joe. Here's your $400. Stop by again, okay? We can do some more business.
Yeah, you bet, Mike.
I see you, Mike. I'll stop by again real soon.
Me too.
All right, boys. I'll see you later.
Here's your 300 bananas. I'm taking my cut as the middleman. Next time, you're on your own.
All right. Thanks, Joe.
600 dolar istedik.
All right, let's go home.
300 dolar geldi.
I'm exhausted.
İyi. Tamam kral gel. Bizim araba böyle miydi ya? Hey dostum. Araba kedi için mi böyle? Şu eve gidelim de. Şu ikinci bölüm ne kadar uzunmuş. İkinci bölüm bitmesine ne kadar kaldı? Gerçekten şu kar, kış teması oyunları güzel yapan tek etmen ya. Tek başına bir oyunda şu kar olsa bir de yani tabii güzel grafiklerle kar teması. Grafik aramam ben. Ama kar yapacaksan güzel olması daha iyi.
We should take the highway, Vito.
Tamam. Taksiyi çarptık. Acaba taksi çağırabiliriz mi? Büyük ihtimal çağırırızdır. Çünkü her göreve böyle sürmek güzel değil bence.
All right, you pulled off that job without fucking it up. Nice going.
Yeah, but I almost got my ass kicked. I didn't live through the war just to die in Sand Island.
Hey, that's all part of the deal, pal. Take it or leave it. Besides, it ain't like you're qualified for anything else.
I guess you're right.
Don't worry about it. It's all gonna be a piece of cake.
Şuradan sağdan girelim.
So, what's the story with Bruski?
Yalnız çok güzel şuralar.
Mike's a good guy to know. He's a little grouchy, but he's always got a scam going. He deals with stolen cars mostly. Spent some time inside a while back. I heard he used to stick up gas stations back in the day.
Şu mikrofonu belli bir yere alacağım.
You gonna make him pay the cleaning bill for your jacket?
Nah, I'll let that one slide.
Şu bizim ev taşınma olayları bitsin.
I do a lot of business with the guy. Plus, he's got one hell of a temper.
Güzel bir HyperX.
One time we was at the track and some mitt spilled a beer on his win ticket.
Şu Red var ya bir tane. Onu alacağım.
Mike beat the shit out of him till he went blind in one eye.
Abi. O mikrofon güzel.
For a lousy 10 bucks.
Yani fiyatı 500 lira mı?
You believe that shit?
Sounds like kind of a scumbag.
Öyle bir şeydi. Ya da 1000 lira galiba.
Hey, you just gotta know how to handle these people.
Bilmiyorum.
And Mike's a pussycat compared to some of the guys I met since you shipped out.
Ama alacağım. Güzel ya. Hoş duruyor. Keşke kırmızı olması sadece.
You'll see.
Mesela. Kral. Bak senin hatan da bu. Benim hatam değil.
Hey, is there a safe place to park around here? I don't want to leave this thing out in the street.
Yeah, that's why you're parking your car next to mine in the garage. The streets are full of criminals these days.
Acaba bu suçlular kim, biz mi?
Yeah, the neighborhood ain't what it used to be, huh?
Park ettik, evet, çok zorlu bir park işlemiydi. Gel lan Joe. Burada diyor görev. Bak sikerim belanı Joe. Üst katta mıydı evin? Aynen.
If you're hungry, there's some food in the refrigerator.
Allah Allah.
You hungry, Vito? Take whatever you want from the fridge.
Nerede abi? Yemek ve içmek can barını yükseltir. Soğuk şişe bira. Alalım abi. Bira iyidir. Arkadaşlar. Ben Müslümanım. Müslümanım ben. Karı sikiyorum, Müslümanım. Alaka değil mi? Öf, çocukları taciz etti, Müslümanım. Klasik jambon ve peynir. Neyse, bayağı gömdük bir şeyler. Şu kanepeye uzanalım. İkinci bölüm artık bitsin <laughs> bence. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölümün sinematiğini izleyelim. Videoyu bitirelim. Devlet düşmanı. 10 Şubat 1945'teyiz. Sayın seyirciler. Kanepede uyuyakalmışız. Kaç dakika oldu? 22 idi en son. Bir 15 dakika galiba oldu. Bugünlük benden bu kadar. Oyun tam gaz devam edecek. Bölüm 3 ve bölüm 4 bir sonraki videoda olacak. Çünkü bölüm 2 bayağı uzun sürdü. İlk bölümün yarısını, ikinci bölümün tamamını aldı. Bu videoyu da uzun tutmak istemiyorum. Açıkçası facecam şu an gitmiş bile olabilir. O bir hemen bakayım, gitmemiş. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.